Yeni bir hayat. Ahmet Bey, doktorun odasından çıktığında gözleri dolmuş, içi karma karışık olmuştu. Yüksek tansiyon tanısını aldığında hissettiği şaşkınlık yavaş yavaş yerini bir korkuya bırakıyordu. Yıllarca çalışmanın yoğun temposunda sağlığını göz ardı etmişti. İş stresi, düzensiz beslenme ve hareketsizlik bir araya gelmiş, sonunda ona ağır bir fatura kesmişti. Doktor, gözlüklerinin üzerinden Ahmet Bey'e bakarak ciddi bir şekilde konuşmuştu. Ahmet Bey, yüksek tansiyon şaka değil. Eğer yaşam tarzınızı hemen değiştirmezseniz kalp krizi ya da felç geçirme riskiniz çok yüksek. Bu sözler Ahmet Bey'in kulaklarında yankılanıyordu. Arabaya bindi, direksiyona sarıldı ve derin bir nefes aldı. Bir ömür çalışmış, ailesi için didinmişti. Ama şimdi iş hayatındaki başarılarının hiçbir anlamı yoktu. Her şey boşa mıydı diye düşündü. Bunca yıl çabaladım ama sağlığımı kaybettim. Ya çocuklarım, ya karım. Onları geride bırakmak istemem. Ahmet Bey'in aklı yıllar boyunca aynı tarzda sürdürdüğü yaşamına kaydı. Çalıştığı yıllarda sabahları kahvaltıyı atlar, öğlen yağlı yemeklerle dolu kantin yemeklerini mideye indirir, akşam da yorgunluktan ayaklarını uzatıp televizyon karşısında cips ve kola ile vakit geçirirdi. O günlerde sağlığını hiç düşünmemişti. Ama şimdi kalbinin attığı her anın ne kadar kıymetli olduğunu yeni yeni fark ediyordu. Eve döndüğünde mutfağa girip buzdolabının kapısını açtı. Raflar yağlı peynirler, işlenmiş etler ve tatlılarla doluydu. Hepsine uzun uzun baktı. Sonra birden kapıyı hızla kapattı. İçindeki o çaresizlik yerini bir kararlılığa bırakıyordu. Böyle devam edemem, dedi kendi kendine. Ailemi göremeden, onlara veda bile edemeden gitmeyeceğim. Ahmet Bey, eşi Melek Hanım'a durumu anlatırken gözyaşlarını tutamadı. Melek ona sarıldı ve birlikte bu zorluğun üstesinden geleceklerine söz verdiler. O andan itibaren hayatlarında büyük bir değişiklik yapmaya karar verdiler. Ahmet Bey için bu sadece bir hastalığın tedavisi değil, yeni bir hayata açılan bir kapıydı. İlk adım beslenme alışkanlıklarını değiştirmek oldu. Doktorun önerdiği diyet listesi gözünün önündeydi. Tuzsuz yemekler, bol sebze, zeytinyağı ile pişirilmiş yemekler ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak. Ahmet Bey'in çocukluğundan beri vazgeçemediği tuzlu ve yağlı yemekler artık hayatından çıkmak zorundaydı. İlk başlarda bu yeni diyet ona zor geliyordu. Sabah kahvaltısında tuz ekleyemediği yumurta, öğle yemeğinde yağlı kebap yerine haşlanmış sebzeler, Bu hayat nasıl geçer diye düşünüyordu bazen. Ama her yemek yediğinde kalbinde hissettiği hafiflik onu motive ediyordu. Başta yadırgadığı sebzeler ve meyveler zamanla onun en yakın dostu oldu. Melek Hanım da ona destek olmak için mutfağa girdi. Birlikte sağlıklı yemekler pişiriyor, akşamları birlikte salata yapıyorlardı. Her lokmada hayatlarına yeniden tutunuyor gibiydi. Zaman geçtikçe Ahmet Bey'in vücudu da bu değişikliklere cevap vermeye başladı. İlk birkaç hafta zor geçse de daha sonra tansiyonunun yavaş yavaş normale döndüğünü fark etti. Artık sabahları uyandığında baş ağrısı çekmiyor, gün boyu daha enerjik hissediyordu. Kendini daha hafif, daha özgür hissetmeye başlamıştı. Ancak bu yeni hayat tarzının en zor kısmı sadece fiziksel değişiklikler değil, duygusal bir yolculuk oldu. Her akşam eski alışkanlıklarını, yemeğe olan zaafını, yıllarca kendini ihmal edişini düşündüğünde gözleri doluyordu. Bu kadar zaman neden kendime değer vermedim diye sorguluyordu. Yemeğe olan tutkusu aslında bir kaçıştı. İş stresinden, sorumluluklarından kaçmak için yemek yiyordu. Ama artık farkına varıyordu ki gerçek mutluluk sağlıklı bir yaşamda ve ailesiyle birlikte uzun yıllar geçirebilmekteydi. Bir gün torunu Kerem elinde bir top ile yanına geldi. "Dede, seninle top oynamak istiyorum," dedi. Eskiden olsa Ahmet Bey bu teklifi geri çevirir, yorgun olduğunu bahane ederdi. Ama o gün torununa bakıp gülümsedi. "Haydi bakalım oynayalım," dedi ve bahçeye çıktılar. Kerem ile birlikte koştukça kalbinde bir özgürlük hissi yükseldi. Yıllardır bu anları ne kadar özlediğini fark etti. İşte bu an ona bu yeni yaşam tarzının gerçek anlamını hatırlattı. Ailesi için, sevdikleri için ve kendi sağlığı için yaşamak. Artık Ahmet Bey sabah yürüyüşlerine çıkıyor, meyve sebze pazarlarına gidip taze yiyecekler alıyor, her anın tadını çıkarıyordu. Doktorunun söyledikleri her zaman aklında olsa da bu yeni yaşam onun için bir zorunluluk değil, bir fırsat olmuştu. Devamı koydanhaber.com'da.